Merhaba aslanlar, Aralık ayı gökyüzü gündemine hoş geldiniz. Sevgili aslanlar, öncelikle bir Aralık ayı giriş enerjilerine bakalım. Aralık ayına güçlü, yaratıcı ve ilham verici enerjilerle giriyorsunuz. Gökyüzü sizleri sahneye davet ediyor. Yay burcundaki Güneş, Mars ve Venüs üçlüsü hayatınızın kalp merkezini, yani aşk, yaratıcılık ve kendini ifade etme alanını ateşliyor. Bu sizin için yılın en canlı, en üretken ve en tutkulu dönemlerinden biri olabilir. İçinizdeki çocuk uyanıyor, ilhamınız artıyor, hayata karşı yeniden coşku hissedebilirsiniz. Yalnız olanlar için aşk kapıları aralanabilir, ilişkisi olanlar içinse duygusal paylaşımlarda yeni bir heyecan doğabilir. Mars'ın desteğiyle birlikte sahneye çıkma, bir fikir ya da proje için cesaretle adım atma zamanı. Merkür ise Akrep Burcu'nda seyahat ediyor. Dikkatinizi ev, aile ve köklerle ilgili konulara çekiyor. İç dünyanızda bazı geçmiş meselelerle yüzleşebilirsiniz. Özellikle ebeveynlerle ilişkiler veya yaşadığınız ortamda yapılması gereken düzenlemeler gündeme gelebilir. Bu dönemde duygularınızı bastırmak yerine anlamaya çalışın. Çünkü geçmişle barışmadan geleceğe ilerlemek kolay olmayacak. Venüs ise Yay burcunda Lilith'le kavuşumda ve Uranüs'le karşıt açıda. Bu güçlü etki ilişkilerde özgürlük ihtiyacını ön plana çıkarıyor. Belki aşk hayatınızda bir yön değişimi yaşayabilirsiniz. Belki de duygusal olarak sizi kısıtlayan bir döngüden özgürleşmek isteyeceksiniz. Uranüs'ün 29 derecede olması artık bir karar noktasına geldiğinizi gösteriyor. Bu bir kapanış değil, bir doğuş enerjisi. Venüs'ün Neptün'le üçgen açısı var. Kalbinizi yumuşatıyor. Duygusal olarak affetmek, anlayış göstermek ve ruhsal bağ kurmak bu dönemde daha kolay. İlham, sanat ve yaratıcılık açısından da son derece destekleyici bir etki bu. Jüpiter ise Yengeç burcunda retro harekette sizin için perde arkasındaki duygusal meseleleri gündeme getiriyor. Ruhsal olarak arınma, geri çekilme ve içsel büyüme zamanı. Eski korkularla, geçmişin gölgeleriyle yüzleşebilirsiniz. Jüpiter'in Kiron'la yaptığı karede geçmişteki kırılmaları şifalandırmak için büyük bir fırsat sunuyor. Satürn'ün desteği ise bu süreci kalıcı bir olgunlaşmaya dönüştürebilir.
Uranüs de dediğim gibi Boğa burcunda 29 derecede kariyer alanınızı etkiliyor. İş hayatınızda ani değişimler, beklenmedik fırsatlar veya yön değişiklikleri olabilir. Neptün'le yaptığı uyumlu açı bu değişimlerin aslında sizi daha anlamlı, ruhsal olarak doyurucu bir yola yönlendireceğini söylüyor. Ve Plüto da ileri harekete geçti artık. Uzun süredir devam eden ilişki dinamiklerinizde derin bir dönüşüm başlıyor. İkili ilişkiler, ortaklıklar ya da sözleşmelerde artık daha net, daha güçlü bir duruş sergiliyorsunuz. Venüs'le yaptığı üçgen açı bu dönüşümü destekleyici bir zarafetle sunuyor. Sevgili aslanlar, Aralık ayının giriş enerjileri sahne senin ama bu kez rolünü kalbinden seç diyor. Yaratıcılığınızı sergileyin ama bunu sadece beğenilmek için değil, kendinizi gerçekten ifade etmek için yapın. Aşkı, sanatı ve yaşam coşkusunu hayatınıza davet edin. Aralık ayı sizin için hem tutkunun hem de kalpten gelen özgürleşmenin zamanı. Aralık ayı giriş enerjileri bu şekildeydi. Şimdi astrolojik gündeme geçelim. Sevgili aslanlar, Aralık ayının ilk yarısı sizi hem kalbinizin derinliklerine hem de yaratıcı potansiyelinizin merkezine çağırıyor. Bu dönemde gökyüzü sizden cesaret, olgunluk ve duygusal farkındalık istiyor. Bir yandan sahnede daha çok görünür olacaksınız, diğer yandan iç dünyanızda büyük bir dönüşüm sürecine gireceksiniz. 5 Aralık'ta İkizler Burcu'nda bir dolunayımız var. Sizin 11. evinizde sosyal çevre, dostluklar, ekip çalışmaları ve geleceğe dair planlar bu dolunayla gündemde olacak. Güneş Yay burcunda, Ay ise İkizler burcunda, Ay düğümleri de ise Balık Başak hattında ve hepsi 13 derecede büyük bir kare oluşturuyor. Bu ilişkilerinizde veya hedeflerinizde bir dönüm noktasına işaret ediyor. Bir arkadaşlık, ekip çalışması ya da topluluk içindeki bir dinamik artık dönüşmek zorunda. Belki bir hayal bitiyor, belki bir yeni yön doğuyor. Gökyüzü size diyor ki gerçek dostluklar seninle aynı yöne bakanlardır. Kiminle aynı yolda yürüdüğünüzü şimdi fark edin. 7 Aralık'ta Ay Retro Jüpiter'le Yengeç Burcu'nda kavuşacak. Bu kavuşum sizin 12. evinizde. Yani bilinçaltı, iç dünyanız, sezgileriniz bu dönemde çok güçlü. Belki geçmiş bir olayın anlamını şimdi fark ediyorsunuz. Belki de uzun süredir bastırdığınız duygular artık yüzeye çıkıyor. Ay Merkür'le ve Satürn'le üçgen açılar içinde olacak bu arada sizi ruhsal bir temizlik sürecine davet ediyor. Bu içsel farkındalık size büyük bir huzur ve bilgelik kazandırabilir. Görünmeyen bir destek, ruhsal bir kılavuz veya bir rüya bile size yol gösterebilir bu dönemde. Kısacası bu gökyüzü sessiz ama derinden çalışan bir mucize taşıyor.
8 Aralık'ta Satürn artık Balık burcunda ileri hareketine başlıyor ve sizin 8. evinizde ortak kaynaklar, borçlar, miras, duygusal bağlar ve içsel dönüşüm alanı. Son aylarda derin bir yüzleşme sürecinden geçmiş olabilirsiniz. Artık bu deneyimler sizi olgunlaştırdı. Satürn'ün ileri hareketiyle birlikte finansal konularda netlik kazanıyorsunuz. Duygusal bağlarınızda sınırlar koymayı öğreniyorsunuz. Evren size diyor ki gücün kontrol ettiğinde değil, teslim olduğunda ortaya çıkacak. 9 Aralık'ta Mars Yay burcunda, Satürn ise Balık burcunda olacaklar ve kare açısı içinde olacaklar. Mars şu anda aşk, çocuklar, yaratıcılık ve sahne enerjinizin alanında. Bu kare açı kalbinizle sorumluluklarınız arasında bir gerilim yaratabilir. Bir aşk ilişkisi ya da yaratıcı bir proje ciddiyet testinden geçiyor olabilir. Venüs ise ay düğümleriyle bir tek kare açı kalıbı içinde olacak aynı gün. Maddi güven, değer yargıları ve paylaşım konularında duygusal denge ihtiyacını gündeme getiriyor. Bu dönemde duygusal dürtülerle değil, olgun seçimlerle hareket edin. Kalbiniz çok güçlü ama bu kez strateji de gerekiyor. 10 Aralık'ta Merkür ve Uranüs karşıtlık yapıyor olacaklar. Bu sizin 4-10 ev aksınızı etkiliyor. Yani ev, aile, kariyer dengesinde ani gelişmeler olabilir. Bir taşınma, ev düzeninde değişiklik veya işte beklenmedik bir haber sizi yön değiştirmeye zorlayabilir. Bu dönemde esnek olun çünkü her değişim aslında yeni bir fırsatın kapısını açar. 11 Aralık'ta Merkür Yay burcuna geçiyor. Zihniniz canlanıyor, ifade gücünüz artıyor. Yaratıcılığınız, kendinizi göstermek istediğiniz alanlarda büyük bir ivme kazanıyor. Sahnede parlamaya hazır olun çünkü evren sizin hikayenizi duymak istiyor. Sevgili aslanlar, Aralık ayının ilk yarısı hem içsel bir derinleşme hem de yaratıcı bir patlama dönemi. Bir yandan geçmişin ağırlığını bırakıyorsunuz, diğer yandan kalbinizin gerçek yönünü keşfediyorsunuz. Evren size diyor ki, korkma, artık kendi ışığında yürümenin zamanı. Gökyüzü size sahneyi veriyor. Siz sadece içsel gücünüze güvenin ve unutmayın, her cesur adım kaderin size alkışıdır. Ve geliyoruz 12 Aralık'a. Evren kalbinizin tam ortasına dokunuyor bugün. Büyük bir farkındalığın ama aynı zamanda derin bir yüzleşmenin de eşiğinde olabilirsiniz. Güneşle ay arasında bir kare açı var. Özdeğer ve üretkenlik temalarını aydınlatıyor. Bir yandan kalbiniz coşku, özgürlük ve yaratım istiyor. Diğer yandan hayat sizden detay, plan ve pratiklik bekliyor. Nasıl daha fazla üretirim ama ruhumu da korurum sorusu bugün sizinle olacak. Bu dengeyi kurmak ruhsal olgunlaşmanın ilk adımı.
Aynı gün Merkür ve Lilith Akrep'in son derecelerinde kavuşacaklar. Ev, aile alanınızı derinden sarsabilir. Uzun zamandır bastırdığınız bir duygu, bir konuşma, belki de geçmişten gelen bir yara artık görünür hale geliyor. Çünkü bu kavuşuma Uranüs'te karşıtlık yapıyor. Bu da kariyer ve özel yaşamın arasında ani farkındalıklar yaratabilir. Bir anda artık böyle yaşayamam diyebilirsiniz. Bir düzeni, bir rolü ya da bir sorumluluğu bırakma kararı verebilirsiniz. Bu bir kayıp değil, bir özgürleşme. Evren sizi güçlü görünmek yerine gerçek olmaya çağırıyor. Mars ise Satürn ve Neptün'le kare açıda aynı gün duygusal ve finansal paylaşım konularında netlik kaybına neden olabilir. Bir yanda tutkular, diğer yanda sınırlar olabilir. Bu açı ben ne kadar verebilirim ve ne kadar tutmalıyım sorusunu önünüze getirebilir. Eğer bir ilişki ya da iş ortaklığı sizi tüketiyorsa bu enerjiler bunu açıkça gösterir. Gerçekle yüzleşmek acı verebilir ama sizi özgürleştirir. Gökyüzünde aynı zamanda ay düğümleriyle Venüs arasında da bir T kare açı kalıbı var. Bu formasyon sizin için aşk, inanç ve değer temalarında büyük bir sınav anlamına geliyor. Venüs Yay burcunda kalpten yaşamaya, tutkularınızı yeniden hatırlamaya çağırırken ay düğümleri de önce analiz et, sonra hisset diyor. Bu T kare artık mükemmel olmaya değil, gerçek olmaya çalışın diyor. Aşkı, tutkuyu, yaratıcılığı planlayamazsınız. Bırakın kalbiniz yeniden oyuna dahil olsun. Yengeç burcundaki retro Jüpiter'le aynı gün Koç'taki Kiron'la kare açıda olacak. Derinlerde bir güvenlik temasına dokunuyor. Geçmişte sizi inciten bir durum ya da kendi yolunu seçme cesaretinizle ilgili eski bir korku yeniden su yüzüne çıkabilir. Ama bu sefer farkındalığınız yüksek. Artık biliyorsunuz, gerçek güç zırhın arkasına saklanmak değil, kalbinizi açık tutabilmekte. Sevgili aslanlar, Aralık ayının ikinci yarısına girerken gökyüzü sizi güçlü bir yaratım enerjisiyle sarmalıyor. Hayatınızın merkezinde artık üretmek, yaratmak ve kendinizi ifade etmek var. Bu kez yalnızca parlamak değil, kalıcı bir eser ortaya da koymak istiyorsunuz. 15 Aralık'ta Mars Oğlak Burcu'na geçiyor ve bununla birlikte enerjiniz, odağınız, çalışma, üretim ve sorumluluk alanına kayıyor. Bu geçiş sizin iş düzeniniz, sağlığınız, günlük alışkanlıklarınız ve hizmet bilincinizi ön plana çıkarıyor. Mars Oğlak Burcu'nda bu alanlarda disiplinli çalışmayı bekler, destekler. Artık ne yapman gerektiğini biliyorum diyeceksiniz. Kariyer hedeflerinize ulaşmak için net bir sistem kurmak, zamanı verimli kullanmak ve fiziksel olarak kendinizi güçlendirmek önceliğiniz olabilir. Ancak dikkat edin, Mars burada detaylarda boğulmaya da neden olabilir. Kendinizi mükemmelliyetçiliğin baskısına sokmayın, sistem kurun ama nefes almayı unutmayın.
20 Aralık'ta Yay burcunda gerçekleşecek bir yeni ayımız var. Sizin 5. evinizde aşk, yaratıcılık, sahne ve çocuklarla ilgili alanınızda Güneş, Ay, Venüs ve Mars aynı noktada kavuşacaklar. Sizi adeta ışıkla dolduracaklar. Bu dönemde kalbiniz yeniden canlanıyor. Tutku, ilham, romantizm ve cesaret artıyor. Yeni bir aşk doğabilir, bir yaratıcı proje hayata geçebilir ya da bir ebeveyn olarak çocuklarınızla ilişkilerinizde önemli bir dönüm noktası yaşayabilirsiniz. Ancak bu güçlü enerjinin bir de gölge yönü var çünkü Balık burcundaki duran Neptün bu yeni aya kare açı yapıyor. Yani her şey büyüleyici ama aynı zamanda biraz bulanık. Aşkta idealizasyon, yaratıcı işlerde aşırı beklenti veya finansal risklere açık bir heves söz konusu olabilir. Bu fırsat harika görünüyor dediğiniz bir şeyin arka planını iyi inceleyin. Neptün burada size hayal et ama ayaklarını topraktan kesme mesajı veriyor. 21 Aralık'ta Güneş Oğlak Burcu'na geçiyor ve iş yaşam düzeninizde yeni bir dönem başlıyor. Artık üretmek, verim almak ve disiplinli ilerlemek istiyorsunuz. Bu geçiş yılın geri kalanını planlamak ve 2026'nın temelini atmak için mükemmel bir fırsat. Aynı gün Venüs ile Satürn arasında da bir kare açı oluşuyor. Bu etki finansal konularda ya da duygusal bağlarda sorumluluk temalı bir sınav getirebilir. Belki partnerinizle para veya paylaşım konularında bir denge kurmanız gerekir. Biraz mesafe aslında daha net düşünmenizi sağlayacaktır. Venüs de Oğlak Burcu'na geçecek. Çalışma ortamınızda uyum teması öne çıkıyor. İş ilişkilerinde diplomasi, sabır ve kararlılık önem kazanıyor. Ayrıca sağlığınızla ilgili öz bakım vurgusu da artıyor. Venüs burada size bedenine yatırım yapmak sevgidir diyor. Güzellik, bakım, beslenme ve düzenli yaşam alışkanlıklarıyla enerjinizi arttırabilirsiniz. Ve 30 Aralık'a geliyoruz. Güneş, Mars ve Venüs Oğlak Burcu'nda kavuşumda olacaklar. Sizin 6. evinizde ve bu güçlü kavuşum ay düğümleriyle de olumlu açıda olacaklar. Kuzey ay düğümüyle üçgen, güney ay düğümüyle de sekstil açı yapıyor. Bu emeğinin karşılığını almak anlamına gelir. Yaptığınız iş, gösterdiğiniz çaba, verdiğiniz hizmet şimdi bir ödülle karşılık bulabilir. Bu kavuşum hem maddi hem manevi anlamda karmanın çalıştığı bir zaman dilimidir. Bir iş teklifinin resmileşmesi, bir proje onayı ya da uzun süredir emek verdiğiniz bir konuda somut bir gelişme yaşanabilir. Ayrıca sağlık açısından da bu dönemde bedeninizin size verdiği sinyalleri ciddiye alın. Çünkü bu dönem fiziksel düzenin yeniden yapılandırılmasıyla ilgili.
Neptün'ün etkisinin devam ettiğini unutmayın. Her şeyi mükemmel zannetmeyin ama inşa etmeye de devam edin. Mars ve Venüs'ün desteğiyle planlı, ölçülü ve kararlı davranırsanız 2026'ya istikrarla adım atacaksınız. Sonuç olarak Aralık ayı aslanlar için yaratıcılığın, üretimin ve sorumlulukla parlamanın zamanı. Gökyüzü size diyor ki gerçek güç sahnede değil, perde arkasındaki disiplinde gizlidir. Sevgili aslanlar, Aralık ayında sahnede olduğunuz kadar perde arkasında da çok güçlü olacaksınız. Gökyüzü size disiplinli emeğin gerçek ışıltısını sunuyor. Yeni yıl size istikrarlı bir başarı vaat ediyor. Mutlu, huzurlu, umutlu bir Aralık ayı geçirmenizi diliyorum. Sevgiyle kalın.